Yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle kurban fiyatlarımızı genel merkez açıkladı ve bununla alakalı lansmanımızı yaptı. Şu an yurt dışı kurban bedeli 4300 TL olarak belirlendi. Yurt içi ve Filistin kurban bedeli de 11.750 TL olarak belirlendi. Kurban bağışlarını bizzat şubemize gelerek nakit olarak yapabilirsiniz. İnternet şubesi üzerinden kredi kartıyla yapabilirsiniz. Banka havale veya EFT yoluyla bunların bağışları gerçekleşiyor. Biz buradan kurban bağışını aldığımız zaman şube müdürümüzle birlikte kurban bağışını direkt genel merkeze yolluyoruz. Daha sonrasında bunlarla alakalı dini süreçler işliyor ve kurban günü geldiğinde kurbanın ilk 3 günü dini şartlar sağlanaraktan kurbanların kesimleri sağlanıyor. Sonrasında kurbanların kesimleri bittikten sonra et ve balık kurumuyla yapılan anlaşma sonrasında kurbanların konserve haline getiriliyor ve vatandaşlara o şekilde ulaştırılıyor. Hedefimiz 100 kurban bağışı almayı hedefliyoruz bu sene. Geçen sene yaklaşık 90 tane kurban almıştık. Bu sene de hedefimiz 100. İnşallah sizlerin desteğiyle bu bağışlarımızı tamamlayacağız. Bunlar iki şekilde ulaştırılıyor vatandaşlarla. Bir, aşevlerine gidiliyor. Aşevlerine 4300 gramlık konserveler halinde geliyor ve bunlarla yemek yapılıyor. İkincisi de kıyma ve et kavurma konservesi yapılıyor. Bunlar da 800 gramlık konserveler ve bu konserveler de direkt vatandaşların kendilerine dağıtılıyor. Kurban bağışlarımız kesildikten sonra bağışçılarımız bize kayıt esnasında verdikleri telefon numaralarına mesaj gelmekte. İsterlerse kendilerine bir CD hazırlanıp yollanıyor. Burada da isimlerinin, vekaletlerinin verildiği bir bölüm kendilerine gösteriliyor video olarak.